Sen ne anlatıyorsun kardeşim şu an? Oğlum sana şu an bir şey diyen olduğunu falan sanıyorum şu an. Sana bir şey diyen var. Sana şu an kimse bir şey söylemiyor ki. Sana ve kimse ağzını açıp bir şey söylemiyor şu an. Kimse çabası değil bu. Ben zaten çalışmam. Anladın mı? Bu bir çalışma olmaz benim için. Bunun farkına var kardeşim. Oğlum ciddiyetsizleştirmişsiniz siz beni. Ben bunu anladım. Dünkü eğlenmemiz, gülmemize bakın. Bir de şu anki halimize bakın. Anladınız mı? Aradaki fark... Yo bir tarafı eziyorum bir tarafı ezmem değil. Kardeşim bana yanlış gelen her tarafı ezmek o kadar da kararlıyım ki o kadar. Anladın? Kimse kendi üzerime alındığım e, güceller hakkında konuşuyorum. Sen de yok niye eziyorsun bunu eziyorsun. Demek ki isim çok çok önemli kardeşim. E, bunların yapılmasını ne olan kişiler de çok çok ki bunu birine ezme olarak algılamış. Boktan yorumlarına çok güzel cevaplar verdirmeyle uğraştırmayın lütfen. Kargomu açmaya devam ediyorum. Evet. Burada bir kutu var. Bu kutu, e, bu fotoğraf, bu zamanlar. Evet. Ama o zaman o zaman daha mı yakışıklı? Oğlum o zaman bir şöyle. Oo malamı ne? Sonunda sonunda. Aferin yaz biri. Yes! Mutlu oldum. Evet. Bakalım üçler var. Büşra otuz altı. Bütün kararlarında iyi gününde kötü gününde olduğumu bil. Bu yalan sen benim tek gerçeğimsin. Seni diyorum iyi kimsin öz. Yağmur otuz altı yazmış. İrem otuz altı yazmış. Çok yazmışsınız. Aferin size. E, isimlerinizi tek tek bakacağım. Okuyacağım burada. E, özel olarak yazanları da özel olarak okuyacağım. Evet. Yayında aç yazmış bunu. Vallahi açıyorum. Dünyadaki tek gerçeği. Aa, aa, hırslar benim benim bir gün sarılmak ile hani olur ya birini çok seversin bırakamazsın işte kızları sen öyle seviyor. Joker Bey teşekkür ederim. Gülüşüne kurban olduğum çocuk yazmış. Seni kendimden daha çok seven Seni kendinden daha çok daha daha çok seven kızların iyi ki varsın öz. Teşekkür ederim. Burada bir şey var. Göstereyim. Luna Luna Celat. Teşekkür ediyorum. Aldım hediyeni. Burada bir tane köpük latte var. Bir adet var. Sıcak çikolata var. Huu. Oh. Yani bakayım. Hiç yemedim. Hmm. En altta notlar ve fotoğraflar var. Tamam. Biliyorsunuz. Burada böyle bir şey var. Bu ne? <laughs> Tabii bulamadınız mı lan? <laughs> Daha komik fotoğrafı bulamadınız mı? Oha. Ama bu güzel. Ama bu harbiden güzelmiş lan. Bu güzel. Bu yılan güzelmiş. Bendim. Şöyle olsa üf ne durum. Çok, çok iyi bu arada. Evet, görüyorum. Güzelim miyiz cidden? Evet, güzelimsiniz. Arkaya bak, senin kendini daha çok seven kızların, Özgür'ün kızları, Kendimi yormadan kardeşim. Sıkıntı yok. Evet, şöyle göstereyim.
Jelibon mu yöneticiim?
<laughs> Kokusunu mu aldı jelibonun? Kaldı köpek al.
Ha? Sağ ol canım. Yok lan bastan yazıyorlar bana hemen anlık bildirim.
Cellat şunu yiyor mu diyorlar.
On çabuk açtım, üç kişi var. Bir kere diyor, bir kişi de WhatsApp diyor.
Kızlarım ne güzel. Kızlarım tanıyorum artık. Oh, bakın güzelliklere bak. Nerede var lan bu güzellikler? Böyle. Böyle. Bu kargo da okey. Kargo da okeylendi. Şunları içine koyuyorum. Şu fotoğrafı da hasretle, özlemle bakıyorum. Ee, bana söylesen daha hala yanındayım. Yes! Kız sen ne diyorsun? Evet. Evet evet.
Onur hakkında ne düşünüyorsun? Onur hakkında düşüncem şu, şu yönde. Yani e, iyi bir arkadaştı. E, ben de onu çok seviyorum. O da seviyor. Fakat e, artık farklı şekilde e, farklı yerlerde değil de e, nasıl söylenir? Ne o beni bıraktı ne ben onu bıraktım gibi bir durum var. E, tek taraflı bırakılma gibi bir durum kesin. Şöyle söyleyeyim. Özel hayatımızı etkileyen değil. Yok şu an senin sevgilin e, kendimize yapamama durumu ve e, şey oluyor mesela iş yapamama, herhangi bir işle uğraşamama, salma durumları falan filan bu şekilde olaylar olduğu için e, bu şekilde daha da uygun görüldü ve ben onu hala karakter bakımından yanımda geçirdiği zamanları hatırlayarak e, bir sıkıntı bir şey görmüyorum. E, böyle yani iş konusunda hala iş yapmaya devam etmiyor olabiliriz ama ben arkadaş olarak onu seviyorum. Ee, onun da böyle düşüneceğini ümit ediyorum. Çünkü arada altı buçuk aylık bir e, arkadaş var. Ondan da böyle bir davranışlar görmek istiyoruz. Bu şekilde söyleyeyim. Evet, diğerine geçelim. Önümüzü açıyoruz. Oh, Masikochito. Oh. Göster yazmış. Nasıl olacak? Fotoğrafları göster. Kutuya fazla ya. Oha. Oha. Oha.
Kızlarla falan gezeceğim vallahi.
Oha. Yuh.
Şaşırmadı.
Sürüler.